Deep Dive'a hoş geldiniz. Bugün masamızda tek bir isim var ama neredeyse bütün bir kütüphane demek, Aristo.
Ya da hepimizin bildiği adıyla Aristo.
Aynen, Aristo. Önümüzdeki kaynaklar da bu zenginliği yansıtıyor aslında. Hayatına ve eserlerine dair genel bir çerçeve çizen kapsamlı bir ansiklopedi maddemiz var.
Evet.
Ama asıl olay, Aristo'nun mantık, biyoloji ve etik gibi farklı alanlardaki dehasını ortaya koyan akademik makalelerle olacak.
Bugünkü görevimiz aslında bir tür entelektüel dedektiflik gibi bir şey.
Oo, sevdim bunu.
Aristo'nun bıraktığı bu devasa yapının planını çözmeye çalışacağız. Elimizdeki ipuçları, mantık üzerine notlar, canlılar hakkında gözlemler, iyi yaşam üzerine düşünceler.
Ve sanırım hepsi aynı yere çıkıyor.
Kesinlikle hepsi tek bir sorunun cevabına çıkıyor gibi görünüyor. İnsan bu evrende nasıl anlamlı bir hayat yaşamalı? İşte bugün bu yapının temelinden çatısına bir yolculuk yapacağız.
Ve o meşhur ünvanının sırrını da çözeceğiz belki. Muallimi evvel, yani ilk öğretmen. Neden demişler?
Aynen öyle.
Entelektüel dedektiflik. Harika bir başlangıç. O zaman şüphelinin hayatıyla başlayalım.
Başlayalım.
Kaynaklara göre Aristo, M.Ö. 384'te Stagira diye küçük bir kentte doğuyor. Babasının Makedonya kralının hekimi olması ilginç bir detay.
Evet, bu önemli. Yani bilime ve gözleme dayalı bir aileden geliyor anlaşılan.
Doğru, 17 yaşındaysa felsefenin o dönemki merkezi Atina'ya gidip Platon'un efsanevi akademisine katılıyor ve tam 20 yıl boyunca orada kalıyor.
20 yıl. Dile kolay.
İnanılmaz. Hatta okumaya olan tutkusu yüzünden ona okuyucu lakabını takmışlar.
İşte bu okuyucu lakabı aslında dönemi için oldukça radikal bir tavrı ifade ediyor.
Neden ki? Okumak kötü bir şey mi o zaman?
Kötü değil ama alışılmış değil. Felsefenin esas olarak canlı diyaloglarla, sokaklarda, agorada yürütülen tartışmalarla yapıldığı bir çağdayız.
Hani Sokratik yöntem dedikleri şey.
Tam olarak o. Herkesin konuştuğu bir ortamda Aristo'nun yazılı metinlere gömülmesi onu diğerlerinden ayırıyor. Bu aynı zamanda onun yönteminin de bir habercisi.
Nasıl bir yöntem bu?
Kendinden öncekileri dikkatle okuyor, eleştiriyor, notlar alıyor ve kendi sistemini bu devasa okuma faaliyeti üzerine inşa ediyor.
Platon'un okulundan sonra da yolu tarihin belki de en ünlü öğrencisiyle kesişiyor.
Büyük İskender.
Evet, ona hocalık yapıyor, ardından tekrar Atina'ya dönüp kendi okulu Lykeion'u kuruyor. Okulun avlusunda yürüyerek tartıştıkları için de takipçilerine peripatetikler deniyormuş.
Yani etrafta yürüyenler. Çok havalı bir isim gerçekten.
Kesinlikle.
Ve bu okul ortamı bizi Aristo'nun eserlerinin sırrına götürüyor aslında.
Kaynaklar Aristo'nun iki farklı türde metin yazdığını söylüyor.
İki farklı türde mi?
Evet, birincisi halka yönelik, diyalog formunda yazılmış, hani Cicero'nun altın bir ırmak diye övdüğü çok akıcı metinler.
Tamam.
Bunlara dışrak yani egzoterik eserler deniyor. Ne yazık ki bunların hiçbiri günümüze ulaşmamış.
Hiçbiri mi?
Hiçbiri. Elimizde olanlarsa ikinci tür. Yani okulda ders anlatırken kullandığı dağınık, yoğun ve anlaşılması daha zor olan içrek yani ezoterik metinler.
Bir dakika, yani biz aslında Aristo'nun kişisel ders notlarını okuyoruz.
Aynen öyle.
Bu inanılmaz bir kayıp. Düşünsenize, sanki The Beatles'ın tüm albümleri kaybolmuş da elimizde sadece provalarda aldıkları karalama notlar kalmış gibi.
Çok iyi benzetme.
Kim bilir o altın ırmakta neler kaçırdık. Üstelik bu ders notlarının bize ulaşma hikayesi de filmlere konu olacak cinstenmiş.
Evet, o da ayrı bir macera.
Skepsis'te bir mahzene gömülüyor, yüzyıllar sonra bulunuyor, Romalı bir komutan tarafından savaş ganimeti olarak Roma'ya götürülüyor.
Ve nihayet MÖ 60'larda Rodoslu Andronikos adında bir editör tarafından düzenlenip yayımlanıyor.
İnanılmaz bir yolculuk.
Bu hikayenin hani her detayı doğru mu tartışılır ama bize çok kritik bir gerçeği gösteriyor.
Nedir o?
Bugün bizim Aristo'nun eserleri diye bildiğimiz o kitaplar var ya, aslında ondan yüzyıllar sonra yaşamış bir editörün masasında şekillenmiş bir derleme.
Evet.
Eserlerin sırası, yani mantığın fizikten, fiziğin de metafizikten önce gelmesi,
O sıra Aristo'dan değil yani.
büyük ihtimalle değil, daha çok onun takipçilerinin oluşturduğu bir eğitim programının, bir müfredatın ürünü.
Vay canına. Yani okuduğumuz metinler bile aslında bir editörün küratörlüğünden geçmiş. Bu her şeyi değiştirir.
Kesinlikle.
Peki bu devasa yapının temeli ne? Aristo'nun her şeyi üzerine inşa ettiği o ilk kat sanırım mantık değil mi? Eserlerine de oradan başlanıyor genelde.
Aynen öyle. Mantıkla ilgili tüm eserlerinin toplandığı koleksiyonun adı Organon.
Organon.
Bu kelime Yunanca'da alet ya da araç anlamına geliyor. Bu ismin kendisi bile bir felsefe içeriyor aslında.
Nasıl yani?
Aristo'nun takipçileri için mantık felsefenin dallarından biri değil, felsefe ve bilim yapabilmek için gereken bir alet çantası.
Alet çantası, güzel metafor.
Yani bir bina inşa etmeden önce çekiç ve testereyi nasıl kullanacağını bilmen gerekir. Mantık da işte o aletleri kullanma sanatı.
Tamam, mantık bir alet çantası, çok iyi oturdu bu. Ama merak ediyorum, Aristo bu çantayı açtığında içinden ilk ne çıkıyor? Yani düşünmenin en temel, en bölünemez parçası olarak neyi görmüş?
Çantadan ilk çıkan şey kategoriler. Aristo'ya göre bir şey hakkında anlamlı bir cümle kurduğumuzda o şeyi 10 temel kategoriden birine yerleştiririz.
10 tane.
Ne olduğu, töz, ne kadar olduğu, nicelik, nasıl olduğu, nitelik, nerede olduğu, yer, ne zaman olduğu, zaman gibi.
Anladım.
Bunların en önemlisi ise töz, yani uzia'dır. Töz, var olmak için başka hiçbir şeye ihtiyaç duymayan, kendi başına ayakta duran şeydir.
Bir örnekle daha net hale getirebilir miyiz?
Elbette. Sokrates dediğimizde şu an karşımızda duran etten kemikten bu tekil varlığı kastederiz. Bu bir birincil tözdür.
Tamam, tekil bir varlık.
Ama insan dediğimizde Sokrates'i de içine alan genel bir kavramdan, bir türden bahsederiz. Bu da ikincil tözdür.
Aristo için kilit nokta şu. Gerçek olan dokunabildiğimiz Sokrates'tir. Soyut insan kavramı ise ancak Sokrates gibi tekil varlıklar sayesinde var olabilir.
Yani bu aslında hocası Platon'un idealler dünyası fikrine doğrudan bir cevap.
Tam üstüne bastın, doğrudan bir cevap.
Anladım. Önce somut varlıklar, sonra o varlıkları tanımlayan soyut kavramlar geliyor. Peki bu yapı taşlarını birleştirip anlamlı sonuçlar çıkarmamızı sağlayan motor ne? Sanırım o meşhur tasım, yani silojizme geldik.
Tam olarak klasik örnek üzerinden gidelim.
Gidelim.
1. Bütün insanlar ölümlüdür. 2. Sokrates bir insandır. 3. O halde Sokrates ölümlüdür.
Evet, bunu hepimiz biliriz.
Şimdi burada devrimci olan şey şu, Aristo, içeriğin ne olduğundan tamamen bağımsız, sadece formuna bakarak sonucun doğruluğunu garanti eden bir yapı kuruyor.
Yani öncüller doğruysa sonuçta kesin doğru. Kesinlikle eğer ilk iki öncülün, yani temelin sağlamsa bu mantık makinesi sana zorunlu olarak doğru bir sonuç üreteceğini vaat ediyor. Bu bilimsel ispatın, yani Aristo'nun deyişiyle apodiktik bilginin temelidir.
Düşünmenin kendisini bir formüle dökmüş oluyor resmen.
Aynen öyle.
Peki bu kusursuz mantık aletini alıp atölyeden çıkardığımızda, yani gerçek dünyaya uyguladığımızda ne görüyoruz? Sanırım sıra fizik eserinde.
Evet, şimdi o alet çantasıyla doğanın motorunu sökmeye başlıyor. Aristo doğayı, fizis, bir şeyin içsel hareket ve durağanlık ilkesi olarak tanımlar.
İçsel hareket ilkesi.
Verdiği örnek harikadır. Ağaçtan yapılmış bir yatağı toprağa gömerseniz ondan bir yatak filizlenmez ama bir ağaç filizlenebilir. Çünkü doğa insan yapımı yatak formunda değil, onun içindeki maddede, yani ağacın kendisindedir.
Bu bizi onun en ünlü fikirlerinden birine getiriyor sanırım.
Dört neden.
Evet, bir şeyi tam olarak anlamak için dört farklı soru sormamız gerekiyor diyor.
Neden yapıldı, biçimine, kim yaptı ve en önemlisi ne amaçla yapıldı?
Aynen öyle. Bir heykeli düşünelim. Maddi nedeni mermerdir. Formel nedeni heykeltıraşın zihnindeki tasarımdır.
Tamam.
Etkin nedeni heykeltıraşı çalıştıran kaslardır ve en önemlisi ereksel neden yani telos, o heykelin bir Atina heykeli olma amacıdır.
Anladım. Yani Aristo için evrendeki her şeyin bir amacı var.
Kesinlikle. Meşe palamudunun amacı meşe ağacı olmak, bulutun amacıysa yağmur olmaktır. Bu amaçsallık yani teleoloji onun bütün dünya görüşünün anahtarıdır.
İşte bu amaç fikri bence kilit nokta. Çünkü bu sadece cansız varlıklar için geçerli değil anladığım kadarıyla. Aristo bu gözlüğü takıp canlılar dünyasına baktığında işler iyice ilginçleşiyor olmalı.
Hem de nasıl? Kaynaklar Aristo'nun bilinen ilk sistematik biyolog olduğunu vurguluyor. Mikroskop ya da modern aletler olmadan 500'den fazla hayvan türünü inceleyip Hayvanların Tarihi adlı eserinde sınıflandırıyor.
500'den fazla?
Ve burada mantık ile biyoloji arasındaki o muhteşem köprüyü görüyoruz. Aristo'nun canlıları sınıflandırmak için kullandığı cins ve tür ayrımları var ya, bunlar aslında onun mantık sisteminin doğaya kopyala yapıştır yapılmış hali.
Evet. Bir dakika, bu müthiş bir şey. Yani Aristo o soyut mantık kategorilerini alıp doğrudan bir ahtapotu ya da bir zeytin ağacını sınıflandırmak için mi kullanmış?
Tam olarak bu.
Alet çantasındaki aleti alıp doğanın motorunu sökmeye çalışmış resmen.
Kesinlikle. Ve bu sınıflandırmayla scala natura yani doğa merdiveni dediği bir hiyerarşi kuruyor. En altta cansız maddeler, bir üstte bitkiler, sonra hayvanlar ve en tepede insan.
Bu merdivendeki basamakları ne belirliyor?
Varlıkların sahip olduğu ruh yani psöhe türü, bitkisel ruh sadece beslenip üreyebilir, hayvansal ruh bunlara ek olarak hareket edebilir ve hissedebilir. İnsandaki akılsal ruh ise hepsinin üstünde düşünme yetisine sahiptir.
Ve tüm bu doğa incelemesi bizi merdivenin en tepesine, metafiziğe çıkarıyor. İsmi bile çok manidar, fizikten sonra gelen.
Evet, burada Aristo artık tek tek varlıkları değil, varlığı varlık olarak araştırıyor. İlk ilkeleri, nihai gerçekliği arıyor.
Hocası Platon'u da eleştiriyor sanırım burada.
Hem de sert bir şekilde. Formların maddeden ayrı bir idealar dünyasında olduğu fikrine karşı çıkıyor.
Aristo için form ve madde ayrılamaz. Buna hilomorfizm diyorlar.
Yani Platon'un aksine insan fikri bulutlarda bir yerlerde gezen soyut bir şey değil.
Değil.
Form ve madde, yani bir fikir ve bir beden, sen ve ben gibi somut bir varlıkta birleşmiş halde. Kalıpla kek gibi.
Çok güzel bir benzetme, aynen öyle. Birbirinden ayrılamaz.
Peki bu kalıp kek evreninin en tepesinde ne var?
Her şeyin hareketinin en tepesinde, her şeyi başlatan ama kendisi asla hareket etmeyen bir ilk neden olmalı. Hareketsiz hareket ettirici.
Hareketsiz hareket ettirici.
Bu, saf formdan oluşan, maddeden tamamen arınmış ve sadece kendi mükemmelliğini düşünen bir tür tanrıdır. Evrendeki her şey ona duyduğu arzuyla, ona benzemeye çalışarak hareket eder.
Peki, evrenin yapısını, doğanın işleyişini ve varlığın ilk nedenini çözdük. Tüm bu devasa sistemin sonunda geriye tek bir soru kalıyor. Bütün bunlar bizim için ne anlama geliyor?
Yani biz nasıl yaşamalıyız?
Evet, sanırım Nikomakos'a etiğe geldik.
Evet, tüm sistemin zirvesi, her şeyin vardığı yer burası. Aristo'ya göre etiğin amacı, tıpkı devletin de amacı olduğu gibi, insan için en yüksek iyi olan şeye ulaşmaktır.
Bu da mutluluk.
Evet, mutluluk yani evdaimonia. Ama bu anlık bir zevk değil, bir ömür boyu süren, potansiyelini tam olarak gerçekleştirdiğin anlamlı bir yaşam.
Ve bu anlamlı yaşama ulaşmanın yolu da erdemli olmaktan geçiyor. Kaynaklar Aristo'nun iki tür erdemden bahsettiğini söylüyor. Karakter erdemleri ve düşünce erdemleri.
Bu ayrım çok önemli. Karakter erdemleri, cesaret, cömertlik, adalet gibi özelliklerdir ve bunlar doğuştan gelmez.
Sonradan mı kazanılıyor?
Aristo'ya göre bunları alışkanlık yoluyla, yani doğru eylemleri tekrar ede ede kazanırız. Adil eylemlerde bulunarak adil oluruz der. Anahtar kavram ise altın ortayı bulmaktır.
Altın orta. Yani iki aşırı uçtan kaçınmak.
Aynen öyle.
Klasik örnek cesaret sanırım. Korkaklık bir aşırı uç, düşüncesizce atılganlık ya da gözü karalık diğer aşırı uç. Bu ikisinin altın ortası ise cesaret.
Evet.
Bu kulağa çok dengeli ve mantıklı geliyor ama biraz da fazla güvenli bir yol değil mi? Mesela adaletsizlikle savaşırken altın orta diye bir şey olabilir mi? Bazen aşırı uçta olmak gerekmez mi?
Harika bir soru. Aristo muhtemelen şöyle derdi. Adaletsizlik karşısında sessiz kalmak korkaklıktır ama tek başına ve silahsız bir orduya saldırmak da gözü karalıktır.
Doğru.
Gerçek cesaret, durumu doğru analiz edip, doğru zamanda, doğru şekilde ve doğru araçlarla mücadele etmektir.
İşte bu doğruyu bulma yeteneği de bizi ikinci erdem türüne getiriyor.
Düşünce erdemleri.
Evet, bunlar eğitimle kazanılıyor ve amaç orta değil, uçta olmak. Bilginin ortası olmaz. Ne kadar çoksa o kadar iyi.
Anladım.
Ve düşünce erdemlerinin en önemlisi phronesis, yani pratik bilgelik.
Pratik bilgelik. Bu, soyut ahlaki ilkeleri içinde bulunduğun somut duruma doğru bir şekilde uygulama becerisidir. Karakter erdemlerin olmadan pratik bilgeliğin seni kurnaz birine dönüştürebilir. Ama pratik bilgeliğin olmadan da iyi niyetli bir beceriksiz olabilirsin. Gerçek erdem bu ikisinin birleşimidir.
Anladım. Yani dürüstlük iyidir demek felsefi bilgi ama o an iş arkadaşını kırmamak için gerçeği nasıl bir dille söyleyeceğini bilmek phronesis.
Mükemmel bir özet.
Nerede, ne zaman, nasıl davranacağını bilme sanatı gibi.
Tam olarak bu. İyi bir insan olmak sadece iyi ilkelere sahip olmak değil, aynı zamanda bu ilkeleri bir keman virtüözünün notaları doğru çalması gibi hayata ustalıkla uygulayabilmektir. O zaman tüm bu yolculuğu özetleyelim. Aristo'ya baktığımızda bize düşünmenin aletlerini veren bir mantıkçı, dünyayı sınıflandıran bir biyolog, nihai gerçekliği arayan bir metafizikçi ve iyi yaşamın yolunu gösteren bir ahlak filozofu görüyoruz.
Ve anladığın kadarıyla bunların hiçbiri birbirinden ayrı değil.
Hiç değil. Her şey birbirine bağlı.
Kesinlikle. İşte ilk öğretmen olmasının sırrı da bu. Aristo'nun mantığı soyut bir zihin oyunu değil.
Evet.
O mantığı bir deniz süngerini anlamaktan, Tanrı'nın doğasını kavramaya, oradan da insanın mutluluğunu tanımlamaya kadar her alanda kullanıyor. Gözleme dayalı yaklaşımı, katı mantıksal sistemle birleştiren bu eşsiz yöntemi,
Neredeyse 2000 yıl boyunca bilimin temelini oluşturdu.
hem Batı hem de İslam medeniyetinde. Her şey birbiriyle bağlantılı, tutarlı ve devasa bir yapı. Ve sizi üzerinde düşüneceğiniz son bir fikirle bırakalım. Kaynaklarda Aristo için bilginin, bilginin nesnesiyle bir tür özdeşleşme olduğu belirtiliyor.
Nasıl yani?
Yani siz bir şeyi bildiğinizde o şeyin formu zihninizde fiilen var oluyor. Bu oldukça radikal bir gerçekçilik.
İlginç.
Şimdi onun faal akıl diye bir kavramı var. Bu akıl tıpkı ışığın nesneleri görmemizi sağlaması gibi bizim edilgen haldeki aklımızı bilgiyle aydınlatan evrensel bir ilke.
Tamam.
Kaynaklar Aristo'nun bu faal akıllı tanımlarken kullandığı ifadelerin onun tanrı tanımına şaşırtıcı derecede benzediğini söylüyor.
O.
İşte size bir soru. Aristo'nun sisteminde bir şeyi gerçekten anladığınız o an sadece kendi zihninizde bir düşünce mi oluşturuyorsunuz, yoksa evrensel hatta ilahi bir bilme eylemine mi ortak oluyorsunuz?